Selamun aleyküm. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın huzuru, bereketi, sağlığı, sıhhati hepinizin üzerinde olsun inşallah. Hepimizin üzerinde. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ben memlekete gitmiştim. Sağ olsun e, hindi verdiler bana, kestiler, hazırladılar, temizlediler. E, bayağı birçok maşallah kocaman bir hindiydi. Şimdi ben bunlardan biraz ayırıp e, birazını iyice temizleyeceğim. Ben önce but yapacağım arkadaşlar. Hindi butu hepsini e, pişirmeyeceğim. İki tane but çıkardım. E, bir de kanat e, yapacağım arkadaşlar. Bir tane de e, yukarı but e, tarafını, baget tarafı, iki baget, bir tane de but çıkardım arkadaşlar. Bir de kanadını e, şöyle ayıracağım. E, hepsini yapmayacağım çünkü maşallah çok büyük, bakın kocaman kanadı, kocaman, e, çok gelir bize. Onun için hepsini yapmayı düşünmüyorum. İki böyle kanat yaptım. İki e, baget, bir tane de böyle bu şu e, iki kanatlarda çıkardım. E, bir de böyle e, şey yapacağım. E, şunları şunlardan da biraz koyacağım. Şöyle bir iki parça da kemikli e, etten koyacağım arkadaşlar. Şöyle bol yağlı bunlar da. Bir iki parça da kemikli etten koyup hepsini bir güzel yıkayıp hazırlayacağım. Ee, sizler için bugün harika, nefis, efsane bir tarifim var. Gerçekten güzel bir tarif, lezzetli bir tarif. Şöyle e, hemen ben yıkayayım. Şu şekilde yıkayıp ayarlayayım. Evet, böyle güzelce yıkadım. Hepsini tekrar temizledim. Hiç üzerindeki derileri de atmadım. Şimdi soğuk su üzeri e, şöyle geçmeyecek şekilde e, su koydum. Daha sonra suyuyla da e, bulgur pilavı yapacağım inşallah. Şimdi ocağa bırakıyorum. Evet, ocağı açtım. Tencerenin altını açtım. Hiç tuz koymuyorum. Şimdi pişmeye yakın e, tuzunu ilave edeceğim. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Ha, işte kaynadı. Şimdi altını kısıp kısık ateşte pişiriyorum. Mis gibi şimdiden koktu. Evet değerli arkadaşlar, hindi eti pişmiş. Bakın bu kanadın üst tarafı nasıl da pişmiş. Lokum gibi görünüyor. Tam pişmeye yakın pişmiş. Piştikten sonra iki üç dakika daha kaynatacağım. Bu aşamada bir tatlı kaşığı ben tuz ekliyorum. Şöyle.
Şöyle bir iki de böyle alttan üstten karıştırıp şöyle of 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 hindi eti dedim mi böyle e, pişecek, lokum gibi olacak. E, suyuna bakar mısınız? Sapsarı bir suyu var. Şöyle bir göstereyim. Bu suyla da harika bir bulgur pilavı olur. Efsane bir lezzet. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Güzel de yorumlarınızı bekliyorum. Abone olup bildirimlerinizi açarsanız güzel tariflerimden haberdar olursunuz. Haydi kapatıp e, servis yapıyorum. İki dakika kaynadıktan sonra kapatıp servis yapıyorum. Evet, hindi eti pişti. Hindi e, etin suyuyla da bulgur pilavı yaptım değerli arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel pişmiş, çok lezzetli görünüyor. Şöyle göstereyim nasıl güzel piştiğini. Bakın nasıl da ayrılıyor. Of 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 of. Harika. Şöyle e, bulgur pilavın üzerine serptim, böyle de e, servis yaptım. Biz bu şekilde hindi etini servis yapıyoruz. Şunun lezzetine bakar mısınız? Çok lezzetli görünüyor. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Güzel de yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Çakma olunca bana ne lazım olur?